Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Ada Masalı setinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. İşte sevilen dizinin sevilen ekibi bir arada muhteşem pozlar verdi. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz da yan yana böyle görüntülendi. İşte sizler için o muhteşem kareleri takdim ediyoruz. Ada Masalı dizisi herkes tarafından çok sevildi. Özellikle dizinin konusu ve kadrosu çok uyumlu. Umarız gelecek bölümlerde dizi daha da güzel reytingler alır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.